Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir indikatör videosu ile karşınızdayım ve bundan önce benim kanalımda veya farklı kanalda görmüş olduğunuz bütün indikatörleri unutun. Hepsini unutun arkadaşlar. Bu indikatör bambaşka. İşte benim yapmış olduğum sihirli Demark 9 indikatörünü dahi unutun. Bakın bu da müthiş bir indikatör ama bunu bile unutun. Burada scalp işlemlerin 8 altın kuralı ve buradaki indikatörü kullanarak, yani buradaki kuralları uygulayıp buradaki indikatörü kullanarak sınırsız para elde edebilme ihtimali veriyorum size. Bakın. Bunlar özlü sözler değil, gerçekler arkadaşlar. İndikatörümüz Mablungware V4. Bunu Lux Algo'nun bir indikatörünü kullanarak geliştirdim. Onu da söyleyeyim. Biraz daha tutarlı hale getirdim diyebilirim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu indikatörü elde etmek için açıklama kısmından sosyal medya platformlarıma erişebilirsiniz. Telegram'a veya Discord adresime gelip benimle birebir olarak iletişime geçebilirsiniz. O zaman ben size de hem detaylı bilgi vermiş olurum hem de sorularınızı cevaplamış olurum arkadaşlar. Şimdi öncelikle indikatör nasıl kullanılıyor? Buradaki yeşil çizginin üzerine çıktığında sat, kırmızı çizginin altına indiğinde al. Bu indikatör %99 oranında çalışıyor. Ve bütün zaman dilimlerinde çalışıyor. Şurada görmüş olduğunuz bütün zaman dilimlerinde çalışıyor arkadaşlar. Ve en güzeli şu, %99 dedim ya, %1'lik kısmı ise olağan dışı piyasa koşulları. Örnek vermek gerekirse. Ama hatta direkt ben bunu mesela günlükten göstereceğim. Mesela işte buradan almış bir insan buy vermiş olsaydı evet %18 hatta %21'e kadar çıkacaktı ama buradaki yeşil çizginin üzerine çıkmadığı için bir sat konfirmasyonu yok. Buradan almış olsaydı %32 zarara uğrayacaktı. Ha tabii buradaki scalp işlemlerinin 8 altın kuralını uyguladığınızda %100 çalışma oranını tekabül ediyor. Yani buradaki yeşil çizginin üzerine çıkmayı beklemeyeceksiniz eğer buradaki kuralı benimsediğinizde. Bu yüzden videonun başında söyledim, scalp işlemlerin 8 altın kuralını öğrenin.
Tekrar 4 saatliğe geçiyorum. Hemen örneklere başlayalım. Son saatten, son mumdan geriye doğru gidiyorum. Mesela burada bir sat sinyali gelmiş. Anlık fiyatlandırmaya göre %14 kar oranı. Geriye doğru gidiyorum. Burada bir al sinyal verilmiş. Ya çünkü buranın altına kırılım var. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi altına doğru kırılım var. Buradan al veren insan sat verene kadar %5 kar oranıydı. Geriye doğru gidiyorum. Burada bir teyit var. Burada bir aşılım var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu alanda bir aşılım var. Buradan alan kullanıcı bir sonraki buy sinyaline kadar %17 kar oranı vardı. Yani %17.70 kar oranı vardı short pozisyonda. Ya da zarardan %17.70 oranında kaçınacaktı arkadaşlar. Buradaydık en son. Geriye doğru gidiyorum. Mesela burada bir sat sinyali var. Buradan da almış olabilirsiniz bu arada. Yani buradan almış olup buradan satmış olabilirdiniz. Ya da burada var mesela. Buradan alan bir kullanıcı burada satsaydı %10. Hadi burayı aşmadı diyebiliriz. Aşan kısma kadar gelse %12.79 kar oranı. Tekrar biraz daha örnek vereyim, anlarsınız. Burada sat sinyali verilmiş. Bakın 30 Temmuz'a geldik. Burada sat verilmiş. Al verene kadar, yani şuraya kadar %8.75 kar oranı. İşte burada kuvvetli bir konfirmasyon gelmiş. Buradan alıp da işte buradan satan veya şuradan satan, özür diliyorum. İlk konfirmasyon oradan gelmiş. Kullanıcı %18 kar oranına sahip olacaktı. Mantık basit. Hemen işte farklı farklı mesela işte ne aratayım? İşte Hıbar USDT aklıma geldi. Fiyatlandırma şu an burada. Geriye doğru gidiyoruz. İşte ilk konfirmasyon buradan verilmiş. İndikatör %7 zararda. Yani yanlış sinyal vermiş. Ama 8 altın kuralı uyguladığınızda size zaten %10 kar vermiş bu indikatör. Şöyle. %12 hatta kar oranı vermiş. Yani sadece bu indikatörü belirlemek yerine kendinizin bir strateji oluşturup ona göre işlem açmış olsaydınız zarardan kaçınmış olacaktınız. Bu yüzden her zaman şunu söylüyorum. Tek bir indikatörü tek başına kullanmayın. Mesela her neyse buradan geri gidiyoruz. Mesela buradan bir sat sinyali vermiş. Al sinyalini verene kadar %24 kar oranı. Buradaydık. Burada güçlü bir konfirmasyon gelmiş. %17 kar oranı sağlamış.
Burada güçlü bir konfirmasyon gelmiş. %12 kar oranı arkadaşlar. Böyle bir indikatör işte. Hemen mesela farklı bir birim daha deneyelim. Ne deneyelim mesela? Hemen şöyle Binance'dan bakayım. Mesela Band. Şimdi kaldırıyorum. Mesela konfirmasyon nerede verilmiş? Göremedim. Geri geri geliyorum. Heh. Mesela burada verilmiş. %12 kar oranına kadar çıkmış ama buradaki aralığın yukarısına çıkmadığı için aşağı kadar gerilemiş. Aha, mesela burada vermiş bir, bunu görmedim. %10'a kadar çıkmış ama buradaki indikatörün tepesine kadar çıkamamış. Yani sadece bu indikatörü kullanıp satım yapmamış olsaydınız veya sinyali sonlandırmamış olsaydınız şu an %9 zarardaydınız indikatöre göre. Bu nedenle bu videoyu izliyorsanız mutlaka scalp işlemlerin 8 altın kuralında izleyin. Ya da hiç uğraşmak istemiyorum derseniz Telegram'a gelin. Hocam ben bu indikatörü almak istiyorum deyin. Ben size bütün stratejileri gösteririm zaten. Biraz daha geri gidelim. İşte buradaydık. Mesela buradan sat vermiş. Al verene kadar %14 kar oranı vermiş bizlere. Yani short işlemde %14 kar. Mesela burada al vermiş. Yukarı kadar geliyoruz. %27. Ben, evet hocam artık yeter örnek verme diyor olabilirsiniz. Ama gerçekten çok yüksek tutarlılık oranında bir indikatör. Müthiş ve gerçekten çok kullanılabilir ve çok basit bir indikatör arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz, anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki bu tarz indikatörlerin, bu tarz içeriklerin gelmesi için de bana destek olun arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ne tarz içerik istiyorsunuz bunları da bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.